Milliyet.com.tr için bugün test sürüşüne çıkacağımız aracımız SsangYong Musso Grand. 2020 model ve bazı değişikliklerle bize geldi. Öncelikle dış tasarımından bir göz atmaya başlayalım isterseniz. Ön ızgaraya baktığımız zaman piyano siyahı eklentiler görüyoruz ve yatay olarak sadece tek bir çıta halinde marka logosuyla beraber bir krom var burada. Etrafı piyano siyahı ile bezenmiş. Zaten bizim aracımızda kırmızı olduğu için çok güzel bir kontrast sağlıyor. Alt taraftaki bu koruma barları da mat siyah olarak kullanılmış ki onlar da oldukça şık görünüyor. Yine hemen böyle tamponun altında yer alıyor. Zaten meşhur omuz kanadı şeklindeki farlarını görüyorsunuz. İki tarafta da böyle omuz kanadı şeklinde açılıyor ki yana doğru da döndüğü için yine oldukça iyi bir aydınlatma sağlıyor diyebilirim sizlere. Gelin şimdi biraz da yan tarafa doğru bakalım. Yan tarafa doğru geldiğimizde zaten uzun bir şasiyle pick-up olduğu hissini bize daha fazla veriyor. Ve yeni modelinde 1 santim daha yükseltildi Musso Grand. Kaput da zaten daha yüksek. Farkındaysanız burada bir çıkıntı var ve gerçekten heybetli bir görüntü veriyor. Hemen baktığımız zaman burada plastik dodiklerimiz var ve altında da 17 inç jantlarımız var. Ama tabii ki bunlar standart olarak verilenler, siz opsiyonel olarak istediğiniz gibi kendi zevkinize göre, kullanacağınız yol koşullarına göre değişiklik yapabiliyorsunuz ve daha büyük lastik ve jantlara sahip olabiliyorsunuz isterseniz. Arkaya geldiğimizde öncelikle stop grubuna bakarsak yandan arkaya doğru dönen ve yine kanat efekti veren bir yapısı var. Ve yukarıdan aşağıda sıralanmış büyük stop lambaları var. Zaten aracın heybetine de yakışır bir durumda. Dikkatimizi çeken, daha önce de bir koruma barı vardı ama bu sefer buradaki basamak çok farklı kullanılmış. Yuvarlak bir bar ve üzerinde basamak var. Buradan böyle çıkabiliyorsunuz ve bu kapağı açtığınızda bagajın isterseniz içine de girebilirsiniz ya da içinden bir şey almak ya da içine bir şey yüklemek çok daha kolay oluyor. Bu arada buraya çıkmışken anteni göstermek istiyorum. Köpek balığı yüzgeci şeklinde anteni var. Bu anten yeni modelinde dijital olarak tasarlandı ve Çamlıca'da dijital yayınlar başladığı zaman siz de direkt olarak aracınızdan bu yayınları rahatlıkla takip edebileceksiniz. Şimdi biraz da kasayı açalım. Kasayı açarken hemen şuradaki geri görüş kamerasını da göstermek istiyorum. Çok da başarılı bir geri görüş kamerası var.
Evet, kasa çok rahat bir şekilde açılıyor arka kapak ve bu içindeki havuz kaplaması standart olarak sunuluyor. Birçok pick-up'ta aldıktan sonra siz kendiniz yaptırıyorsunuz ama burada havuz kaplaması standart. Kanca ve kanca karşılıkları ve aynı zamanda 12 voltluk soket girişi olması da özellikle kamp severlerin çok hoşuna gidecektir diye düşünüyorum. Ve şimdi gidelim bir arka koltuklardaki yaşam alanı nasıl ona bakalım, sonra ön tarafa geçeriz. Burada binerken rahat etmemiz için bir tutacağımız da mevcut ve genelde pick-up'ların arka taraftaki yaşam alanları biraz zordur. Çünkü burada kabin bitiyor olduğu için çok diktir burası ama koltukların dolgularıyla beraber burayı biraz daha rahat ve konforlu bir hale getirmişler gibi görünüyor. Yine de hani çok yatan bir koltuk değil tabii. Onu da bilmek lazım özellikle uzun yolculuklarda. Burada bir sehpamız ve bardaklıklarımız var. Yani benim için diz mesafesi uygun, baş mesafesi zaten gayet güzel. Burada klima menfezleri var. Açıp kapatabiliyorsunuz ya da yönünü ayarlayabiliyorsunuz ama derecesini kendiniz ayarlayamıyorsunuz. Herhangi bir USB girişi, enerji girişi yok ama şaft tüneli çok yüksek değil. O yüzden burada bir kişi daha oturabilir. Buradaki alanda geniş gibi görünüyor. Şimdi gidelim bir de kokpiti nasıl ona bakalım hep beraber. Bu arada binerken sizlere söylemek istediğim bir de kapıların özellikle yağmurda, çamurda kıyafetlerimizin, paçalarımızın kirlenmemesi için biraz daha böyle aşağıya doğru yapılmış olduğunu da söylemek istiyorum. Onu belirtmek istiyorum. Anahtarımız da bu şekilde ve şöyle bırakıyorum. Genel olarak şöyle bir göz atalım. Ne gibi değişiklikler var? Piyano siyahı detaylar eklenmiş mesela. Burada yine böyle piyano siyahı üzerine desenler kullanılmış. Üst taraf plastik ama şu kısımda deriler var. Yine deri detaylar kullanılmış. Aynı şekilde kapıların da üst tarafı plastik ama şuralarda yine deriler kullanılmış. Hemen şuradan bir ekranımızı açalım. 8 inçlik bir dokunmatik ekranımız var. Buradan telefonumuzda akıllı telefon entegrasyon sistemiyle bağlayabiliyoruz. Hemen şöyle alt bölmeye baktığımızda burada 12 voltluk enerji girişi, aux girişi ve USB girişi ve çakmağı var. Şuradaki detayda bir dakika size göstereyim. Şöyle telefonunuzu şu şekilde koymanıza yardımcı oluyor. Hani bazen böyle navigasyona falan bakmak istediğimizde buradan bakabiliyoruz ama gerçi telefonumuzu bağladığımızda ekrandan da takip edebiliyoruz. 6 ileri otomatik şanzımana sahip.
Fakat burada manuel olarak kullanma imkanınız da var. Şu M olan yazan yere getirdiğiniz zaman şu yanında, buraya kulakçık yapmamışlar da hemen yanında vitesi artırıp eksiltebileceğiniz ufak bir tuşu var. Oradan yapabiliyorsunuz. Şuradan Eco, Power ya da Winter seçenekleri var ve karşınızdaki yol bilgisayarında çıkıyor. Winter kış şartlarına uygun olarak ya da gücü ayarlayabileceğiniz ya da Eco'da kullanabileceğiniz 3 farklı seçenek var. Şu aşağıdaki yuvarlak tuş ise şehir içinde kullanıyorsanız şurada iki çekerde kullanabiliyorsunuz. Yol müsaitse, rahat ve düzgün bir yolsa iki çeker kullanmanız yeterli. 3,5 inçlik bir yol bilgisayarı var karşımda ve iki tane de manuel kadranı var aynı zamanda. Direksiyon simidi yuvarlak ama şuraları tam yuvarlak değil. Buralarda hafif köşeli bir yapı kullanılmış. Plastik bir direksiyon simidi var. Ve üzerinden de yol bilgisayarını buradan kontrol edebiliyorsunuz ve bu taraftan da isterseniz radyonuzu sessize alabiliyorsunuz, telefonunuza cevap verebiliyorsunuz. Hadi şimdi gidelim bir de yollarda deneyelim. Acaba yoldaki performansı nasıl? 2020 model SsangYong Musso Grand'le şu anda yollardayız sevgili Milliyet.com.tr izleyicileri. Öncelikle biraz motor bilgilerinden bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz son 1-2 yıldır artık pick-up'ların motorları bir nebze daha küçültüldü ve dolayısıyla birazcık daha hem vergi diliminden daha geriye çekilmiş oldu hem de yakıt tüketimi konusunda biraz daha avantajlı hale geldi. Bu kullandığımda 2.2 litre turbo beslemeli 4 silindirli dizel motora sahip bir pick-up ve 181 beygir gücü, 420 Nm tork üretiyor. Oldukça güçlü bir araç. Çok keyifli ve aynı zamanda işinize yarayacak bir araç olduğunu söyleyebilirim pick-up'ların. Ve SsangYong Musso Grand de bunlardan bir tanesi. Sinyal verdim ve duymaya başladığınız üzere cırcır böceği sesi geliyor. Yeni modelinde kişiselleştirilebilir sinyal sesleri var. Ben çok oynamadım şu anda. Mevcut olanı kullanıyorum ama değiştirebiliyorsunuz. Böyle bir özelliği var. Bakın yine bir sinyal vereyim mesela, o cırcır böceği sesi gelsin.
Pick-up'lardaki en büyük sorunlardan bir tanesi büyük bir motor olması ve dizel bir motor olması dolayısıyla motor sesi aracın içinde çok fazla duyulurdu. Yol sesinde yine, çünkü genellikle pick-up'ları böyle aşırı konforlu tasarlamadıkları için, genellikle diyorum, hani istisnalar tabii ki var ama genellikle aşırı konfor düşünmedikleri için içeride yol sesini ve motor sesini çok alırdı. Ama bu dört katmanlı şasi sayesinde bu yol ve motor sesinin içeride çok fazla duyuluyor olmasının önüne geçirmiş. Bir başka avantajı da tabii ki Allah göstermesin ama kaza esnasında daha güvenli bir hale geliyor. Daha çok koruyor sizi, daha güçlü bir şasiye sahip diyebilirim. SsangYong Musso Grand'le şehir içinde de çok keyifli. Araziye de girebilirsiniz. Burada yine araziyle ilgili hani 4 çeker high ve low şeklinde seçenekler de var. 2 çeker olarak da kullanabiliyorsunuz. O yüzden ben çok severek kullandım. Umarım siz de sevmişsinizdir videomuzu. Lütfen Milliyet'in YouTube kanalına abone olmayı, bu videonun altına yorum bırakmayı ve beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda biz fiyatlar sürekli güncellenebildiği için videolarımızda fiyat vermeyi çok tercih etmiyoruz. O yüzden fiyat için ve test sürüşleri için lütfen bayilerinizle iletişim halinde olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.